Hayır. Kur'an dinden dönenin hükmünü söylemiştir. Evet. Kim onun dininden dönerse onu cehennemde bir ateş beklemektedir. Ayet-i kerime açık. Dolayısıyla feyemut var arkasından. Evet. Feyemut ve huve kafirun. Kim dinden döner de o halde ölürse o kafirdir ve arkasından onu Allah cehenneminde cezalandıracak. Şimdi ayet dinden dönenin için gelen ayet bu. Şimdi burada kim dinden dönerse onu öldürün demiyor. Yani o ölürse, o halde ölürse diyor. Ölüm cezası zanni delille olmaz. Bu manada üç kişiden başkasının kanı helal değildir hadisi haberi vahittir ve zannidir. Zanni bir delil ile geri dönüşsüz bir ceza gerçekleştirilemez. Bu hadisi söyleyen, bu hadisin kendisine nispet edildiği Efendimiz bizzat idre'ul hudude bişşübehat. Hadleri şüphelerle düşürün diyor. Zanni delil bizzat şüphedir. Çünkü ölüm geri dönüşü olmayan bir cezadır. Geri dönüşü olmayan cezalarda zanni delil geçmez bir. İkincisi, kat'i delillerden daha düşük deliller, kat'i delillerle ortaya koyan hadlerin verdiği ceza ya da daha ağırını veremezler. Yani hadislerle ancak tazir cezaları uygulanabilir. Tazir cezaları Allah'ın kitabında hududunu koymadığı ve bunu yönetim erkine, yani adalete, yargıya bıraktığı cezalardır. Bu cezalarda ilke şudur: hiçbir tazir cezası haddi aşamaz. Çünkü had Allah'ın koyduğu. O nedenle mürtedin cezasının ölüm olduğunu bildiren hadisi şerifle mürted öldürülemez. Bu haberi vahittir. Haberi vahid zan ifade eder. Ya Peygamberimizin söylediğine 99 delil olsa ki haberi vahid budur. Ama bir ihtimal var, söylememe ihtimali. Ya o bir ihtimal doğruysa? Ölüm geri dönüşsüz bir ceza. İşte o ihtimalden dolayı bu hadisler bu şekilde amel edilmedi.